Değerli arkadaşlar, bütün bunlar olurken Türkiye'de sürekli bir işler iyiye gidiyor. Bu hükümet son derece başarılı edebiyatı pompalanıyor. Türkiye bir felakete sürüklenirken, Türkiye'nin içine doğru sürüklendiği felakette bu felaketin taşeronluğunu yapan bir hükümet ne yazık ki Türkiye'nin kendi milli unsurlarının değil, Türkiye üzerinde hesap yapanların hesabıyla hareket eden bu hükümet birileri tarafından kayırılıyor. Şimdi geçtiğimiz hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden bir yasa çıktı. Türkiye Büyük Millet Meclisi her nasıl olursa olsun milletimizin temsilcisidir. Milli iradenin tecelligahıdır. Ona saygısızlık etmek istemem. Ama önüne kanun getiren, kanun tasarısı getiren ve yeterince bilgilendirmeyen ve temel yasa adı altında müzakere edilmesine de fırsat vermeden yalap şap önünden, millet iradesinin önünden planlarını, projelerini kaçıran bu hükümetin ihanetini açık seçik ortaya koyan bir belge var önümde. Bir ihanet belgesi. Petrol yasası. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçtiğimiz hafta bir petrol yasası çıktı. Yaklaşık 10 gün kadar önce. Bu petrol yasası tek kelimeyle bir ihanet belgesidir. Bu ne bir liberal piyasa düzenlemesidir, ne milli menfaatleri gözeten bir düzenlemedir. Bu apaçık bir ihanet belgesidir. Şimdi bu yasayla ne getiriliyor? Bu yasayla getirilen şeylerden en basitini söyleyeceğim size. En basitini. Türkiye'de çıkan petroller çıkarıldığı ilin il özel idaresiyle devlet payı paylaştırılıyor. Yani kanuna eklenen bir maddeyle petrol nerede çıkarıldıysa çıkarıldığı ilin il özel idaresine devlet hissesinin yarısı verilecekmiş. Ben Türkiye'de petrol çıkarılan illeri ve bundan sonra çıkması muhtemel olan illeri Hiçbir şekilde herhangi bir haktan mağdur etmek istemem. Ama bunun ülkenin birliğine karşı işlenmiş bir suç olduğunu görmemek için cahil olmak yetmez. Mutlaka hain olmak lazım. Mutlaka hain olmak lazım. Şimdi arkadaşlarım bir not gönderdiler. Cumhurbaşkanımız veto etmiş. Cumhurbaşkanımızın veto etmiş olmasına ben memnun oldum. Ama önemli değil. Bu belge üzerinden bu hükümetin temsil ettiği zihniyetin açığa çıkarılması lazım. Şimdi petrolün çıkarıldığı il petrolün gelirinin yarısını alsın. Peki İstanbul'da derse ki verginin toplandığı ilde verginin yarısını o ilde harcasın. Ne olacak? Ne olacak? Ülkede birlik kalır mı? Bağımsızlık kalır mı? Ama asıl utanmazlık şurada. Bu kanun ne zaman çıkıyor? Bu kanun Kerkük petrollerinin kaderinin tayin edileceği bir zamanda çıkıyor. Bu kanun Türkiye'nin Kerkük için, Kerkük petrolleri Irak ulusal varlığının ortak servetidir ve ulusal birliğinin güvencesidir. Dolayısıyla Kerkük'ün statüsü ayrı düşünülmelidir tezini uluslararası alanda işlediği bir zamanda bu kanun Türkiye'de çıkıyor. Tam da Dink cinayetinin yarattığı sarsıntı ortamının içinde diyor ki yerel yönetimlere pay verilsin. Yani milli servetler yerelleştirilsin, lokalleştirilsin. Tam da Diyarbakır Belediye Başkanı'nın bunu talep ettiği zamandan 2 hafta sonra. Bu millet daha başka bir vesika istiyor mu yani? Bu ihanete başka bir belge lazım mı? Daha ne yapsınlar yani? Yani bu ihaneti belgelemek için ne yapmaları lazım ki size gösterelim ey millet? Ha şimdi devam ediyorum. Daha bitmedi. Devlet payını %1'e indiriyorlar. Yani Türkiye'nin herhangi bir yerinde gelecek adam petrol çıkaracak. Çıkardığı petrolün eskiden karalarda çıkanın %45'i, denizde çıkanın %35'i Türkiye içinde kullanılmak zorundaydı. Yani Türkiye'ye satacaktı. %12,5'u devlet payı, %35'ini de Türkiye'de satmak zorunluluğu vardı. Şimdi o zorunluluğu da kaldırdılar.
O zorunluluğu da %1'e indirdiler devlet payını. Çıkan petrolün %1'ini sadece devlet payı olarak ayıracak ve yurt dışına götürecek yabancı şirket. Bu milletin bundan kârı ne olacak? Yani Türkiye'den petrol çıkaracak, %99'unu alıp götürecek, bu milletin bundan kârı ne olacak? Verecekleri cevap şu: vergi alacağız. Ne vergisi alacaksın? Vergi cenneti olan ülkelerde kurulmuş şirketlerle, offshore şirketlerle öyle bir faturalama yapılacak ki gelirler sürekli eksi bakiye verecek, 5 kuruş vergi alamayacaksın. Ne vergisi alacaksın? Neyden vergi alabiliyorsun ki? Vergiyi sadece garibandan alıyorsun. İşte Türkiye'deki toplam vergi gelirleri tahsilatı. Türkiye'de doğru dürüst vergi ödeyen 3 tane şirket vardı. Vatandaşın dışında. Şimdi onları da verdim. Bak bakalım vergi tahsilatları nereye düştü. Çoğu sıfır vergiye geldiler. Yani böyle bir ihanet olabilir mi? Ama asıl ihanetin büyüğü bu değil. İhanetin büyüğü Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı şirketini bir milli petrol şirketi olan, bir devlet şirketi olan bu şirketin milli şirket olmak vasfının ortadan kaldırılmasıdır. Devlet adına hareket ettiği ibaresinin ortadan kaldırılmasıdır. Maksat bu şirketi özelleştirmenin konusu yapmaktır. TPO mesela Azerbaycan petrollerinin %7'sine sahiptir. Azerbaycan'da bir bölgede çıkarılan doğalgazın %9.87'sine sahiptir. Ve sadece petrol geliri geçtiğimiz yıl için 625 milyon dolar olmuştur. Azerbaycan'dan elde ettiği petrol geliri. Burayı satacaklar. Birileri buraya göz dikmiş. Oyun açık. Birileri buraya göz dikmiş. Ve siparişle kanun çıkarıyor bu hükümet. Siparişle kanun çıkarıyor. O da önemli değil. Asıl önemli olan Türkiye bir devlet şirketiyle içinde yer aldığı petrol stratejilerinin dışına çıkarılıyor. Türkiye Orta Asya'dan, Azerbaycan'dan, Kafkasya'dan ihraç ediliyor. Yapılan iş bu. Yapılan iş bu. Türkiye stratejik ilişkilerinden, Türkiye stratejik bakışından, Türkiye stratejik araçlarından soyuluyor. Kim yapıyor bunu? Bu hükümet. Milletin milli politikalar uygulasın diye getirdiği bu hükümet. Sebebi? Sebebi görmemişlik. Emin olun görmemişlik. Sebebi açgözlülük. Sebebi her türden harama bir kulp bularak, bir hile yolu bularak cevaz verebilme kültürü.